Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Samyeli Mutfağıma hoş geldiniz. Sofralarımızın olmazsa olmazı sütlü tatlılardan biri olan sütlaç yapımıyla karşınızdayım. Şimdi sütlacımızı pişirmeye başlayalım. Tencerenin içine bir su bardağı yıkanmış pirinçleri koyalım. Nişastası gitmesin diye çok az yıkadım, buna dikkat edelim. Pirinçlerin üzerine üç su bardağı su koyalım ve kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başlayan pirinci sık sık karıştırarak nişastasının salmasını sağlayalım. Pirinç suyunu çekti ve bu aşamadan sonra tekrar bir bardak su daha koydum ve karıştırmaya devam ediyorum. Toplamda bir bardak pirince dört su bardağı su koymuş oldum. Artık pirinçler bayağı pişti. Şekerini ve sütünü ilave edelim. Süt kaynamaya başlayana kadar hiç bırakmadan karıştıralım. Bir kaşıkla sütlaçların şekerini kontrol edelim. Gerekirse biraz daha koyabilirsiniz. Bana göre bir bardak şeker yeterli geldi. En son aşamada iki kaşık nişastayı yarım bardak suyla açalım ve sütlaçların içine yavaş yavaş ilave edelim. Kıvamını yakalayana kadar bu işlemi sürdürelim. Ortalama beş dakika daha karıştıralım. Sütlaçların tadı ortaya çıksın, kendini göstersin diye bir tatlı kaşığının ucuyla biraz tuz koyalım ve karıştıralım. Dibi tutmasın. Şimdi hazır olan sütlaçlarımı kaselere alıyorum.
Toplamda sekiz kase sütlacım çıktı. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.